Seksi kestim ben.
Tut seri tut. Seri o klibden bambaşka ayrı şekilde oynuyor. Eyvah ya.
Öldü lan.
Öyle bir şey yapacağım.
Ay kırdım ben.
Altını ip koy, altını ip koy, altını ip. Öldü bu kadardı.
Alper'e bas hadi bas hadi. Bak bak.
Bak şuraya bak. Arkadaşını kesti. Allah çarpsın arkadaşını. Birini daha
Sağda trene var. Kanka içeri girme.
Karasayı tekrar.
Kestir arka, kestir arka.
Karasayı arında karası bizi.
Oha başka başka.
Arda Arda tut, Arda tut. Atladı.
Oy.
Diğer adam kurtaramam.
Mavi
Sen onu kes.
Şevatari şevatari aman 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 aman.
Arındı
Öldü. Aferin lan. Arındı
Gözü körlerin ahı, sövülenlerin zaptı, dövüşenlerin kanı, öpüşenlerin şanı ölümsüz, nice yollara kanırım. Sanma ki sıkıntı memnun oza, zehir katıp da sert sulara, tüketmekte yol, tükenmekte yol yol. Kutuplar ya da şu ekvator iklim, bir bütün dünya pek de zor değil. Dost birinde yol, siktir et de yol yol. Ümitsiz yaşamak var insana, sirayet ve yol, kifayet de yol yol. Senin önden doy, gözün açtığı zor, hazlarında yol, vicdanında yol yol. Gözü körlerin ahı, sövülenlerin zaptı, dövüşenlerin kanı, öpüşenlerin şanı ölümsüz, nice yollara kanırım. Sanma ki sıkıntı memnun oza, zehir katıp da sert sulara, tüketmekte yol, tükenmekte yol yol. Kutuplar ya da şu ekvator iklim, bir bütün dünya pek de zor değil. Dost birinde yol, siktir et de yol yol. Ümitsiz yaşamak var insana, sirayet ve yol, kifayet de yol yol. Senin önden doy, gözün açtığı zor, hazlarında yol, vicdanında yol yol.
Genci
Beyler bir saniye bir saniye bir saniye patladı.
Açtım.
Ben de. Vallahi aldım.
bin yedi yüz elli eksi yirmi yedi kırk dört.
Kapadım kapadım kapadım.
Arında arında.
Kanka hızlı satar mısınız?
Kapattım bunu kapattım bunu.
Geri bir daha arındım. Arındırdım hatta arındırdım arındırdım.
Girme içime.
Arında arında bas arında bas arında bas.
Setra Nemesis, Setra Legends burada.
Yok da.